Burada bir kapı var. Ve kapıya şöyle yukarıya doğru baktığımız tavana bakın. Ve içerinin manzarası bu şekilde. Kaçak kazı yapılmış. Defineciler burayı kazmışlar. Arkadaşlar merhaba. Tabii yeni yerler ararken şu karşıdaki yapıyı gördük. Hemen durup incelemek için oraya doğru gidiyoruz. Tabii hafifçe yüksekçe bir tepede oraya doğru ilerliyorum. Bakalım orada bizi ne bekliyor. Bir kilise burası. Ama tabii birçok yeri yıkılmış. Oradaki tavanı çökmüş. Şuradaki kısım çökmüş. Burası yıkılmış. Komple artık zamana direnememiş bu ibadet merkezi. Evet, bir kiliseye geldik. Şu anda şu kapısından içeriye giriyoruz. Şöyle bir alana geldim. Burası tavanı kapalıymış ama maalesef zamana direnemeyerek bu tavan, yani buranın çatısı çöküyor. Şöyle gördüğünüz üzere burası kapalı bir yer olması gerekiyor. Bakın burada izleri de görüyorsunuz zaten. Çatısı zamana direnemeyerek maalesef ki çökmüş. Şöyle dışından bakalım incelemeye. Duvardaki motifleri görüyorsunuz. Taş işçiliğini. Yine her kilisede görmeye alışkın olduğumuz motifler burada da mevcut. Şöyle şu karşı tarafa bir geçelim içine girmeden. Aynı şekilde burada da motifler mevcut. Hemen karşıda da gördüğünüz üzere bir alan var. Çatısı da burada. Burası büyük ihtimal şöyle ileriye doğru devam eden bir alandı. Ama maalesef yıkılmış çatısı. Şimdi içeriye girelim bakalım. Evet, kapıdaki işlemeleri görüyorsunuz. Boyaları. Boyalar daha kendisini koruyor. Bakın buradaki motifleri de görüyorsunuz. İşaretler daha duruyor, boyalar. Tabi zamana direnemeyenler birçoğu dökülmüş. Ama yine de belli belirsiz buradaki işlemeler duruyor. Şu şekilde şurası da havalandırma penceresi diyebiliriz. Hadi şimdi içeriye girelim. İçeriye girdiğimizde bizi büyükçe bir alan karşılıyor. Büyükçe bir odaya girdik. Bakın burada bu şekilde küçük bir odası mevcut.
Hemen şöyle sağ tarafında baktığımızda yine küçük bir odası var burada. Çok küçük bir oda. Yine burası bakın ahır olarak kullanılmış. Görüyorsunuz yemlikleri hepsi burada duruyor. Tabii günümüz insanı tarafından bu ibadet merkezi, yani bu kilise ahır olarak kullanılmış. Tavandaki işlemeleri görüyorsunuz. Şu şekilde size göstereyim. Hemen şu karşısında şu şekilde bir apsisi mevcut. Boyaları görüyorsunuz. Tabii dökülmüş, çok az bir kısmı kalmış boyanın. Onun haricinde birçok yeri dökülmüş. Hemen şu karşıda bir de bu şekilde odası var. Şöyle size burayı göstereyim. Tabii buranın da tavanı maalesef yıkılmış. Yani tavandaki kaplaması tamamen çökmüş. Gördüğünüz üzere. Şimdi burada şöyle bir nokta var. Size burayı göstereyim. Burada birçok taş, yani birçok kaya, işte taş parçaları var. Şu şekilde ilerlediğimizde burada bir kapı var. Ve kapıya şöyle yukarıya doğru baktığımızda işte yukarıya doğru giden merdivenler var. Şimdi hep birlikte bu merdivenlerden yukarıya doğru, yani kilisenin ikinci katına doğru çıkacağız. Tabi merdivenler çok zarar görmüş. Çok yani evet, taşın bir yuvarlandı. Merdivenler sağlam değil. Çok zarar görmüşler. Çok tahrip olmuşlar. Şöyle aşağıyı size göstereyim geldiğimiz yeri. Şu kısımda, şu kısıma kadar merdivenler sağlam. Yalnız onun aşağısı çok fazla bir moloz olduğu için merdivenler kapanmış. Şimdi içeriye girdik. Kilisenin ikinci katındayız. Yine burası ahır olarak kullanılmış. Yemlikleri görüyorsunuz. Zaten ahır olduğu sonradan yapıldığı çok belli. Bakın buradaki doku zarar görmüş. Yani sonradan açılmış bu doku. Orijinal bir ahır değil. Bakın kırıklar belli zaten. Şöyle göstereyim. Kırıkları çok belli. Eğer ki burası orijinal bir ahır olsaydı kırıklar bu kadar belli olmazdı. Daha orijinal izler mutlaka olurdu burada.
Şimdi ikinci kattayız. Yukarıya çıktık yani. Yine aynı şekilde ahır <laughs> olarak kullanılmış, görüyorsunuz. Ve burada şöyle bir detay var. Size tavanı göstereceğim. Tavana bakın. Ve haç işaretini görüyorsunuz. Orijinal kalmış arkadaşlar. Bakın. Sadece şu köşede birazcık bozulma var. Onun haricinde haç işareti tamamen orijinal haliyle kalmış. Yani bu kaplama, yani bu kabartma günümüze kadar ulaşmış. Bu tarafa baktığımızda buradaki tavan işlemesi daha farklı bir şekilde duruyor. Tabii bu taraftaki çok sağlam bir şekilde günümüze kadar ulaşmış. Tabii artık burası hemen bu karşı duvarın yıkılmasıyla diğer taraftan kopup gelen topraklar bu tarafı kilisenin içine doğru akmış gelmiş ve burayı topraklar doldurmuş. Tabi burada bir göçme yaşanmış. Kilisenin duvarı yıkılmış. Bak şöyle gördüğünüz üzere bir alçı sıva çekilmiş buraya. Yine bakın burada bir kapı varmış aşağı inen ama şu an aşağı inemiyoruz çünkü merdivenleri tamamen yok olmuş. Şöyle size göstereyim. Bu kadarcık bir yer kalmış. Buradan hemen şu alt kata inen bir merdiven daha var burada. Tabii orası da tahrip olmuş. Şöyle size kilisenin içini göstereyim. Yine diğer kiliselerde görmeye alışkın olduğumuz şekilde beşik tonoz tekniğiyle yapılmış bir kilise de burada mevcut. Yine duvarlarındaki bölmeleri görüyorsunuz. Ama insan üzülüyor böyle alanların defineciler tarafından tahrip edildiğini görünce. Tabii ki ister istemez hani insan içi burkulmuyor değil. Hemen alt kata inen bir diğer bölme orada mevcut zaten. Şimdi kilisenin diğer bölümlerini gezeceğiz. Evet, gezintimize devam edelim. Şimdi tekrardan aşağı ineceğim. Tabii bu merdivenlerden dikkatli bir şekilde aşağı inmek lazım. Çünkü merdivenler bayağı kötü durumda.
Çok kötü olmuş. Baya zor oldu inmek. Şimdi tekrardan alt kata indim. Şimdi arkadaşlar burada bir başka detay daha var. Ve görünce gerçekten şok oldum. Şuradaki deliği görüyorsunuz değil mi? Çok küçük bir delik. Ve onun içine baktığımda orada kocaman bir dünya gördüm. Şimdi size burayı göstereceğim. Bakalım bu delikte ne var? Arkadaşlar içeri bu şekilde. İçerinin manzarası bu şekilde. Tavan böyle. Tabi içerisi biraz fazla nemli. O yüzden içeriden sıcak hava geliyor. Tabi burada bir kaçak kazı yapılmış. Şöyle göstereyim. Bak hemen şurada kaçak kazı yapılmış. Defineciler burayı kazmışlar. Onun haricinde içerinin durumu bu şekilde. Ve burası şu delikten buraya girmişler. Şöyle şu delikten buraya girmişler. Burada böyle bir alan var. Burası defineciler tarafından patlatılmış ve hemen şu karşıdaki yer, bakın şurası, burada bir kazı yapılmış. İçeri bu şekilde. Tekrardan bakalım içeriye. Tabii içeride biraz yoğun bir hava var. Büyük ihtimal kapalı olduğundan kaynaklı içerisi çok havası. Bu şekilde bir oda var. Biraz fazla nem var içeride arkadaşlar. Şöyle içeriği size gösterdim.
Tabii içeride çok nem olduğu için kameranın ekranı hemen buğulanıveriyor. İşte gördüğünüz üzere burada da bu şekilde bir alan var. Burayı kırıp girmişler arkadaşlar. Büyük ihtimal bu içerideki alanın başka bir yerden girişi var. Ama sadece şu an buradaki delikten içeriye bakmak mümkün oluyor. Tabii böyle alanlar havasız olduğu için hani içerideki belki içeride kötü gaz, yani zehirli gaz olabilir. O yüzden içeriye girmeyi çok kendime uygun görmedim. Ben şimdi bu deliği kapattım arkadaşlar. Burayı. Ne olur ne olmaz içine hani hayvan girer, kedi köpek girer. Yaban hayvanı girer içeride. Hani ölür, havasız kalır. O yüzden ben burayı tedbir amaçlı kapattım. Zaten daha önce buraya bölge halkından insanlar gelmiş. Bakın burada su şişeleri var. İşte içecek içmişler, onlar var. Onları da giderken toplayacağım buradan. Hepsi içeriği bu şekilde gösterdim. Az önce yukarıdan buraya bakmıştık. Burası yine girerken de göstermiştim size nasıl bir yer olduğunu. Duvardaki işlemeleri de göstermiştim. Evet, bu videoda bu kadar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı ihmal etmeyin. Videolarımızı beğenin. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.